Herkese merhabalar Toy Podcast ailesi. Şu an ekranlarınıza yansıyan bu görüntüler maalesef içimizi yakan, yüreğimizi burkan bir felaketin ta kendisi. Sakarya'dan başlayan ve adeta bir canavar gibi ilerleyen orman yangınları şimdi de komşu illere sıçramış durumda. Evet, yanlış duymadınız. Yangın artık sadece Sakarya'da değil, Bilecik ve Eskişehir'i de tehdit ediyor. Durum gerçekten vahim ve bölgeden gelen görüntüler acaba daha ne kadar büyüyecek, nereye kadar gidecek bu yangın sorularını akıllara getiriyor. Alevler durmuyor. Peki bu alev denizine karşı nasıl bir mücadele veriliyor? Bölgeden son durum ne? Gelin hep birlikte büyük felaketin detaylarına inelim. Dostlar, her şey Sakarya'nın Gayve ilçesinde başlamıştı. Önceki gün ormanlık alanda çıkan yangın rüzgarın da acımasız etkisiyle dün adeta sınır tanımadı. Bildiğiniz gibi yangınlar için rüzgar sadece bir yardımcı değil, adeta bir kurye gibi alevleri taşıyan, onları güçlendiren bir düşmandır. Ve maalesef bu düşman alevleri Bilecik'in Osmaneli ilçesine kadar taşıdı. Yetmedi, orada da durmadı. Düşünsenize, küçük bir kıvılcım bir anda kilometrelerce yol kat ediyor ve koca koca ormanları içindeki canlılarıyla birlikte yutuyor. Dün akşam hava araçları müdahaleye ara vermek zorunda kaldı. Çünkü malum, gecenin karanlığında havadan müdahale hem zor hem de çok riskli. Ama yerdeki alev savaşçıları, yani o kahraman ekiplerimiz bir an bile durmadı. Gece boyunca o karanlıkta duman ve alevlerin arasında karadan yangınla boğuştular. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte umutla beklediğimiz uçaklar ve helikopterler yeniden havadaydı. Gökyüzünden o kızıl alevlere su bombalarını bırakarak adeta canla başla mücadele veriyorlar. Enerjisi azalan yangını kontrol altına almak için milim milim ilerliyorlar. Peki bu yangın ne kadar büyük bir alanda etkili oldu? Kaç kişinin hayatını doğrudan etkiledi biliyor musunuz? Bilecik tarafından tam 4 köy boşaltıldı. Kızılöz, Büyük Yenice, Kazancı ve Borca köylerindeki vatandaşlarımız gözleri arkada kalarak evlerini, tarlalarını, tüm anılarını geride bırakmak zorunda kaldı. Bu sadece ağaçların yanması değil, aynı zamanda insanların yuvalarından, geçmişlerinden ve geleceklerinden koparılması demek. Binlerce canlı yuvasız kaldı. Belki bir daha asla aynı ormanlarda yaşamayacaklar. Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, yani hepimizin tanıdığı adıyla AFAD. Bölgede tam 871 personel, 6 uçak, 12 helikopter ve 195 kara aracıyla bu devasa yangına müdahale ediyor. Düşünsenize, bu sayılar bile durumun ne kadar vahim olduğunu, ne kadar büyük bir koordinasyon gerektiğini gösteriyor. Yangın söndürme çalışmaları sadece orman teşkilatı ekiplerinin değil, Türkiye AFAD Müdahale Planı kapsamındaki tüm kamu kurumlarının personeli, sivil toplum kuruluşlarının akredite ekipleri ve elbette ki fedakar gönüllülerin katılımıyla yoğun ve aralıksız bir şekilde sürdürülüyor. Bu adeta bir ulusal seferberlik. Devletin tüm birimleri, orman teşkilatından jandarmaya, itfaiyeden Kızılay'a kadar herkes alevlere karşı omuz omuza duruyor. AFAD Başkan Yardımcıları ve daire başkanları bile bizzat sahada çalışmaları koordine ediyor. Ve tam biz bu haberleri konuşurken maalesef bir kara haber de Eskişehir'den geldi. Seyit Gazi ilçesine bağlı Büyükyayla Mahallesi, Seyit Gazi ilçesine bağlı Büyükyayla Mahallesi yakınlarında da henüz belirlenmeyen bir nedenle yeni bir orman yangını çıktı. Evet, aynı anda birden fazla cephede savaşıyoruz. Eskişehir Valisi de yaptığı açıklamada 3 helikopter, bir uçak, 14 arazöz ve daha birçok ekipmanla 119 personelle yangına müdahale ettiklerini duyurdu. Düşünün, bu sıcaklarda küçücük bir ihmal, Bir sigara izmariti, aracın camından atılan bir cam parçası, kontrolsüz bir anız ateşi, mangal ateşi veya anlık bir dalgınlık hepsi korkunç bir felakete yol açabiliyor. Bu orman yangınları bize bir kez daha gösterdi ki doğa ile savaşılmaz. Doğa korunur. O kahraman itfaiyeciler, orman işçileri, AFAD ekipleri ve tüm gönüllüler gece gündüz demeden canlarını hiçe sayarak o alevlerin içine dalıyorlar. Onlar bizim geleceğimizi, çocuklarımızın nefes alacağı havayı korumak için oradalar. Bizlere düşense onların işini zorlaştırmamak, aksine kolaylaştırmak. Bu sıcak günlerde ormanlık alanlara girerken, piknik yaparken, yolculuk ederken her şeye ama her şeye azami hassasiyeti göstermemiz şart. Bir sigara izmariti, bir kibrit çöpü, kontrolsüz bir kıvılcım. Hepsi bir ormanın kül olmasına, binlerce canlının ölmesine, yüzlerce insanın evsiz kalmasına neden olabilir. Unutmayalım ki yanımızda duran bir ağaç sadece bir ağaç değil. Soluduğumuz oksijenin kaynağı, su döngüsünün parçası. Yeşil vatanımıza sahip çıkmak hepimizin ortak görevi. Lütfen uyarılara kulak verin. 112 acil çağrı merkezine bildirmekten çekinmeyin. Bizler bu felaketleri ancak birlikte olarak ve bilinçlenerek aşabiliriz. Yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza ve bu kahramanlara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umuyoruz ki en kısa sürede tüm alevler kontrol altına alınır ve yeşil vatanımız yeniden nefes alır. Toy Podcast'ten şimdilik bu kadar. Başka bir güncel ve önemli haberle tekrardan karşınızda olacağız. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.